Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Poppy Playtime ile ilgili yeni haberleri ve sırları göreceğiz. Bildiğiniz gibi 31 Ekim tarihinde Poppy Playtime Chapter 2 birçok yenilik ile büyük bir güncelleme aldı. Bildiğiniz gibi Poppy Playtime Chapter 3 gittiğiniz her yere bir kayıt olarak alıyor. Oyunun bu kayıt aldığı yerler kontrol noktası olarak geçiyor. Bu kontrol noktası bir boss fight başlayacağı ya da bittikten sonra oradan tekrar başlamaya yarayan bir araçtır. Poppy Playtime Chapter 3'te olduğu gibi Chapter 2'ye de bir kontrol noktası seçme yeri eklendi. Peki bu güncelleme bu kadar mı? Tabii ki de değil. Bu güncelleme ile birlikte oyunda bulunan ışığı istediğiniz şekilde kapatıp açabilirsiniz. Bildiğiniz gibi Chapter 2'deki ilk atlama yerinde Mommy Long Legs'in hiçbir görünmediğimiz bir posteri de oyuna eklendi.
Keep going.
Bildiğiniz gibi Poppy Playtime Chapter 2'de Elliot Ludwig'in bir odası var ve bu odada Catsby peluşunun arkasında iki adet çocuk fotoğrafı yer alıyor. Müzikal Memory'ye bir üretici atlama butonu getirildi. Ekstradan da artık başka dillerde bir altyazı başlığı Chapter 2'de yer alıyor.
Oh, isn't it amazing? Mommy hasn't seen the place up and running in
Bildiğiniz gibi Poppy Playtime Chapter 2'nin sonunda bir trenle Playcare'a doğru ilerliyoruz. Ve bu tren Playcare'a doğru ilerlediğinde hızlanıyor ve durdurmamız imkansız hale geliyor. Bildiğiniz gibi bu treni durdurmanın tek yolu solda olan kolu çekmemiz gerekiyor. Ancak bu kolu çekmezsek önümüzde bir ışık belirliyor ve bu ışık sonunda da karakterimiz ölüyor. Ve asıl konumuz olan Poppy Playtime Chapter 3 Mobile Android'e ne zaman çıkacağı gelmiş bulunmaktayız. Mob Entertainment resmi X hesabı üzerinden 4 gün önce bu paylaşımı yaptı. Bu paylaşımda oyunun tüm platformlara çıktığı görülmekte. Bu platformda göze çarpan ise iOS oldu. Yani evet, bu paylaşımda iOS'un gözükmesi mobile çıktığının kanıtı ama ancak bu platformların içinde Android bulunmuyor. Peki neden? Öncelikle ilk teori Android'in oyunun banladığı yönünde. Aslında evet, Android oyunu gerçekten incelemeden önce banladı. Google Play Store'un şöyle bir özelliği var. Google Play oyunlarını yayınlamadan önce kendileri oyunları inceliyor ve bu inceleme sonrası oyun politikaya uygunsa oyun yayınlanmaya hazır bir şekilde bulunuyor. Google Play'in bu denetimi ise bir günden bir haftaya kadar sürebiliyor. Mob Entertainment'ın bu paylaşımı 4 gün önce yapıldı. Oyunun incelenmesi bir hafta dersek oyunun banlanmadan çıkarsa 3 gün içerisinde veya sonunda çıkacağı yönündedir. Mob Entertainment geliştiriciden Toby Kaska resmi Discord sunucularından bu gecikmenin neden olduğunu açıkladı. Toby'nin bu paylaşımında yazan ise Bakın, bugün daha önce sordum ve Play Store'a Tanrı bilir hangi sebeple oyun yayınlamamıza izin vermiyor. Sizi temin ederim ki ortaya çıkar çıkmaz size haber vereceğim ama bu biraz rastgele çünkü bize belirli bir neden vermek istemiyorlar. Oyun bitti ve yayınlanmaya hazır ama Google trollüyor, MOB'a bağlı değil. Bunu özetlemek gerekirse bu yayınlanma Mob Entertainment'a bağlı değil, Google Play'e bağlı ve yayınlama için herhangi bir neden vermek istemiyorlar. Ama bu paylaşımdan sonra oyunun yayınlanması engellendi ve geliştiriciler bunun sebebini bilmiyor. Aslında bu oyunun yayınlanmasının sorumlusu Mob Entertainment değil, Google Play'dir. Ve öncesinde de size söylediğim gibi oyunun 7 gün içerisinde incelenmesi ve oyunun yayınlanması bekleniyor. Fakat Google bunu yayınlamak istemiyor. Ve Google'un bu oyunu neden yayınlamak istemiyor, bu da ayrı bir merak konusu. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Yeni bilgilerin ve geçerse yeni videonun gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmazsanız beni acayip bir şekilde sevindirirsiniz. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.